Salih, öncelikle hayırlı olsun.
Hayır.
Sağ olun.
Tabii ki Beşiktaş'tan geldin. Sezonu burada tamamlayacaksın. Öncelikle neler hissediyorsun onu soralım. Transfer süreci nasıl gelişti?
Yani son şampiyon takımdan bir başka şampiyona geldim. Bunun için mutluyum. 4 aylık bir süreç var. Elimden geldiğince Başakşehir ailesine yardımcı olmak istiyorum.
Aytemiz Alanyaspor'da çok başarılı sezon geçirdikten sonra sezon başı Beşiktaş'a imza attın. Beşiktaş dönemini nasıl özetlersin?
Yani şöyle çok fazla süre bulamadım. Bunun dışında sezon başında yaşadığım bir sakatlık vardı darbeye bağlı. Biraz antrenman kaçırdım. Sonra birkaç tane sakatlık yaşadım. Hastanede bir hafta kaldığım zaman oldu. Biraz açıkçası ligin ilk dönemi Beşiktaş yani durumum benim için biraz şanssız geçti diyebilirim çünkü. Hastalık yaşamasaydım, belki antrenman kaçırmasaydım, fiziksel olarak da kendimi daha yukarıya çekseydim eğer daha fazla oynayabilirdim. Şu andan itibaren önüme bakacağım. Açıkçası elimden geldiğince Başakşehir ailesine yardımcı olmak istiyorum.
Emre Belözoğlu gibi bir başarılı hocayla çalışacaksınız. O konuda neler söyleyeceksiniz?
Futbolculuk döneminde de beraber oynamıştın.
Emre Belözoğlu'yla takım arkadaşlığımız da vardı Fenerbahçe'den. Hocamız beni aradı. Benimle ilgili görüşlerini söyledi. Aklıma da yattı. Aynı zamanda diğer takımlardan da hocalarımız aramıştı. Onların da tekliflerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Son olarak kararım böyle oldu. İnşallah hem benim için hem Beşiktaş için hem de Başakşehir için iyi olur.
Salih, Roma'da Pjanic vardı.
Evet.
Beşiktaş'ta da Pjanic vardı.
Evet.
Başakşehir'e de gelir mi?
Bakalım. Hayırlısı olsun.
Sadece şunu soracağım. Aslında Türk futbolunda senden beklentiler çok yüksek.
Evet.
Bireysel olarak neler söylersin hedefinle ilgili, bundan sonrasıyla ilgili?
Yani hedeflerim her zaman yani şöyle sahanın içinde olmak, mücadele edebilmek. Her verdiğim röportajda da her zaman söylüyorum. Sahada bulunduğum sürede asla bir sorun yaşamıyorum. Yani kendi oynadığım zaman asla sorunlar yaşamadım. Ama tabii ki sahada bulunmadığımız zamanlar sorunlar yaşıyorum. Bir futbolcu her zaman oynamak ister. Ben de buraya oynamak için geldim. İnşallah oynarım da. Yani ben kendimce şunu söylüyorum tabii, tekrardan söylüyorum. Her röportajımda söylüyorum. Oynadığım sürece sıkıntı yaşamıyorum. Oynamadığım zamanlar başlıyor. Tabii ki böyle düşünüyorum açıkçası.
Burada forma rekabeti olarak ilk 11
Her yerde forma, sadece burada değil, forma rekabeti her yerde var yani.